Hepiniz hoş geldiniz derken bugün bir değişiklik yapalım. Siz soru sorun, merak ettiğiniz veya hatta önerdiğiniz karanlık odalarda demeyeyim de gizli kalmış ne kafanızda varsa onu tüm Bursa'da paylaşalım. İstersen sırayla sorun. Benim başka vereceğiniz soruların ancak cevabını vereceğim. Çünkü Bursaspor Kulübü'nün gerçekten bir bulanık bir sudaki durumdayız. Kimin ne söylediği, kimin ne yaptığı, kimin ne yapmak istediği belli değil. Bursaspor bunların üzerine gittikçe çok bir profesyonelce bir ülkeyi fethederken önce iç savaş ve isyan çıkarılır, o ülke fethedilir. Biz Bursaspor'u bu hale getiren